Oo Fikret Bey de buradaymış. Ya sabır. Ne bakıyorsunuz oğlum? Aşağı inmedin sana gelelim dedik ama sen de hemen korkuyorsun. Ne korkacağım lan ben senden? Sen kimsin? Gel de göstereyim kim olduğumu. Yok gelmeyeceğim. Gelme işte korkuyorsun korkak bu. <laughs> ben Fikret korkak tavuk. <laughs> I'm Hadi doğru revire git. Hocam başlattı Sana revire git dedim git hadi yürü. Fikret neden yaptın böyle bir şey ha? Ya hocam ben geldiğimden beri bana satışıyorlar ya. Burada böyle şeyleri hoşgörüyle karşılamayız Fikret. Bir daha tekrar edersen cezan çok büyük olur bunu bil. Bakayım. Kaşın mı kalıyor senin? Ha dur dur bakayım dur. <laughs> Hay Allah. Şimdi git elini yüzünü yıka. Sonra da revire git. Hemşire sana da baksın daha böyle bir şey görmeyeceğim Fikret. Anladın mı beni? Hop, ne oluyor lan? Abim, abim nerede? He Hikmet çıktı dışarı tüydü. Dışarı mı? Bize haber vermeden. Dur lan, abinin çıktığını söyleme kimseye. Tamam söyleme. Hı? Kiraz nerede? Kiraz İsmet'e bakmaya gitti. Bekle istersen. Yok istemez. Fikret! Ne yapıyorsun oğlum burada? Ne oldu? Çocuklara bir şey mi oldu? Kardeşlerim nerede? Ha? Bir şey olmadı mı kimseye? Yok. İyi onlar. Sen niye buradasın peki? Yurtta olman gerekmiyor mu? Bak bakalım bana bir. Fikret. Barış abi. Hop, hop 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 hop. Ne oldu oğlum? Niye ağlıyorsun? Fikret. Kim kızdırdı oğlum seni? Ne oldu? Bak bakayım bana. <laughs> benim bildiğim Fiko öyle herkese eyvallah çekmez ya. Ne oldu be? Yok. işte öyle değil artık. Nasıl peki artık? Ablam benim adam olmam için çok uğraştı. Ben de ona söz verdim. Eskisi gibi olmayacağım dedim Barış abi. Hem de erkek sözü verdim. Erkek adam sözünü tutmazsa olur mu hiç Barış abi? Olmaz, olmaz. Ya bu çocuklar bana sözümü tutturmuyorlar Barış abi. Ben bu yurtta biraz daha dursam ne çocuklara? Daldım da zaten. Ama azıcık da işte. Azıcık dağıtın yani. Eskisi gibi olmak istemiyorum ben Barış abi. Bana bak. Bana bak, tamam. Sen şimdi eskisi gibi olmaz olamazsın, anladın mı beni? Öyle bir ihtimal yok. Tamam mı sen? Kocaman adam olmuşsun ya. Laflara bak, büyümüşsün oğlum sen. Büyümüşsün sen. <laughs> Ablamla Ahmet bir şey söyleyemedim Barış abi üzülmesin derdi. İlk aklıma sen gel. Barış abi sen zenginsin. Bizi ne olur buyur tam kurtar Barış abi. Ablama yardım et. Bizi buradan kurtarsın Barış abi. Tamam tamam oğlum tamam abi. oğlum tamam tamam tamam, <laughs> tamam oğlum merak etme sen merak etme. Ablan seni burada buradan kurtaracak seni burada bırakmayacak tamam mı? Ben de elimden geleni yapacağım. Tamam mı? Bak bakalım bana. Bak bana. <laughs> Erkek sözü, tamam mı? Hadi kalk. Kalk, hava çok soğuk, kalk. Kalk bak, kalk. Kapşonunu kapat. Hadi yürü.